Diyorlar ki bu söylemler biraz ağır. Diyorlar ki bunu senden başka söyleyen var mı? Diyorlar ki biz bu söylemlerle hareket edersek etrafımızda kimse kalmaz. Bizim onlara verebileceğimiz tek bir cevap var. Allah subhanehu ve teala müşriklerin bu itirazı karşısında Allah'la kavuşmayı ummayanların bu söylemlere karşında kul de ki vereceğiniz cevap belli. Ma yekunu li en ubeddile, bizim kendi kendimize min tilkay nefsi, kendi içtihadımıza göre, kendi isteklerimize göre, kendi hevamıza göre, kendi bildiklerimize göre söylemlerimizden vazgeçmemiz mümkün değildir. Ne? Hakimiyet Allah'a aittir. Allah'tan gayrı hakimler Allah'la boy ölçüşmeye kalkışan tağutlardır söyleminden vazgeçeceğiz. Ne? Beşeri hukuk sistemlerinin İslam karşısında hiçbir değeri yoktur söyleminden vazgeçeceğiz. Ne? Günümüz parlamentolarının birer puthane olduğu gerçeğini haykırmaktan vazgeçeceğiz. Ne günümüz demokratik sistemlerine beyat tazeleyenlerin müşrik olduklarını vurgulamaktan vazgeçeceğiz. Kul de ki ma yekunu li en ubeddile min tilkay nefsi. Bizim kendi kendimize bu söylemlerden vazgeçmemiz mümkün değil ki. Allah'ın kafir dediğine haydi Müslüman diyelim deme imkanımız yok ki. Allah'ın tekfir ettiğini ya burada biraz duralım, biraz aşırıya gidiyoruz diye böyle bir hakkımız bizde olmadığı gibi İbrahim'de de yoktu. Nuh'ta da yoktu. İsa'da da yoktu aleyhissalatü vesselam. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin de Mekkeli müşrikleri tekfir etmeyeyim, ehli kitabı tekfir etmeyeyim, Yahudi'ye biraz yumuşak davranayım, Hristiyanları direkt kafir demeyeyim deme yetkisi yoktu. Allah subhanehu ve teala iki yerde çok ağır bir şekilde bak böyle bir şey yaparsan hüsrana uğrarsın ey Muhammed diyor. Sakın cahillerden olma diyor. Allah subhanehu ve teala bunu Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme söylüyor. Bundan dolayı bizim böyle bir şey yapma imkanımız yok. Peki ne yapabiliriz? Onu da söyleyelim. İn ettebi'u illa ma yuha ileyh. Biz Rabbimizin kitabından öğrendiğimize tabi oluruz. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. İşte bu ayet arkadaşlar bizi sınırlandırıyor. İşte bu ayet bizi sınırlandırıyor. İstediğimizi söyleme hakkımız yok. İstediğimizi yapma hakkımız yok. İstediğimiz gibi içtihat edip içtihadımıza uygun bir şekilde hareket etme yetkimiz ve hakkımız bizim yok. İn ettebi'u illa ma yuha ileyh. Biz ancak bize vahyedilene tabi oluruz.